Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler. Bugün de köy değirmenine geldim arkadaşlar. Taş değirmen, su değirmeni. Burası çok eski bir değirmen. Tarihini biz bilemiyoruz tabii. Bilen büyüklerimiz vardır ama o büyüklerden şu anda burada yanımızda kimse yok. Evet. Bunlar da bizim kendi yetiştirmiş olduğumuz mısırlar arkadaşlar. Doğal mısır. Tabii bu atalık tohumlar olduğu için arkadaşlar bunların kaybolmaması lazım. Uf, şu güzelliğe bakar mısın? Mis gibi ya. Evet. Abi. Eskiden bunlar atla eşekle gelirdi buralara. Şimdi tabii arabayla getiriyoruz. Evet arkadaşlar, su buradan geliyor bu şekilde. Alttan böyle kaydı almaya çalışayım. Ön taraflara vuruyor. Aynen. Burası da arkadaşlar ayar kolu. Bu şekilde bu da çok tarihi bir taştan yapma. Evet, buradan gevşettiğimiz anda bu düzenekle beraber fazla veya hızlı gelmesini sağlıyor. Tabi burada ateş yakma yeri var, ısınma yeri var. Şöyle az geleyim. Işık yaksana oraya. Evet. Bu şekilde. Merdiven basamakları taştan kesme arkadaşlar. Bir de etrafın görüntüsünü alayım arkadaşlar. Aynı şekilde.
Bu güzellikleri burada görmek çok güzel arkadaşlar. Burası da değirmenin su geldiği anaç arkadaşlar. Balık var mı diye merak etmedim değil. Hay Allah. Evet arkadaşlar, taşla beraber öğütülen onun kokusu bir başka oluyor. Tadı bir başka oluyor. Bugün de böyle bir kayıt almak istedim. Elimizden geldiği kadar unutulmuş olan bütün doğal güzellikleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Fırsat buldukça, yakaladıkça da bunları kayıt altına alıyorum. Arkadaşlar, şu emeği görüyorsunuz. Kusursuz bir şekilde bunun kesilmesi, bu taşın işlenmesi. Allah. Sanatın ötesinde bir şey.
Bu da yedek taş arkadaşlar. Arkadaşlar tabi basamakları da aynı şekilde yapan usta aynı güzellikte yapmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani belki yani kaç asırlık bilemedim. Şey söyleyecektim ama ya bunu söylersek yanlış olur. Dediğim gibi ancak bilgi almak lazım. Bence çok uzun yıllara, hatta asırlara dayanan bir işlem olduğunu eminim. Bugün de buraya gelmek kısmet oldu. Kayıt almak nasip oldu arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak nasip oldu. Soğanımızı arkadaşlar yaptık şöyle. Yere dökmeyelim. Nimettir arkadaşlar. Evet. İkinci çuvalımızı bekliyoruz. O da öğütüldükten sonra işimiz tamamlanmış olacak. Çok da güzel oldu arkadaşlar.
Yarım çuvalımızı öğüttük arkadaşlar. Bir yarım çuvalımız daha var. Tabii her zamanki gibi malzememiz de arabamızda arkadaşlar. Malzemeden kastımız olta malzemelerimiz arabada. Bugün de dediğim gibi değirmene geldik. Bir yarım çuvalımız daha var. Onu da öğüttükten sonra Allah izin verirse günümüzü tamamlamış olacağız. Tabii bu doğal videoların her zaman kaydını almayı düşünüyorum. Almak lazım. Yeni nesle bunları öğretmek lazım. Mantar videolarımız var biliyorsunuz. Tarımla alakalı videolarımız var. Bugün de nasip burada mısır öğütmekle alakalı oldu. Evet. Güzel de oldu. Çok benim haberim yoktu. Benim de tabii haberim yoktu böyle bir yerden. Yeni öğrendim arkadaşlar. Haramlı. Eski ismi Harami. Haramlı değirmeni diyorlar. Çok eski bir değirmen. Vallahi ben çok sevindim böyle bir yerin olduğuna. O yüzden de kaydı aldım ki arkadaşlar herkes istifade etsin. Evet, son zahramızı da öğüttükten sonra, Zahra eski ismi arkadaşlar, Mısır'a verilen isim. Son zahramızı da öğüttükten sonra Allah izin verirse günümüzü tamamlayacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve çuvalımızı da başladık arkadaşlar.
Ama evet arkadaşlar, değirmenin kapatması da bu. Bu şekilde kapattık. Bugün Harami, eski ismi Haramlı Değirmeni'ndeydik. Evet arkadaşlar, herkese teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar. Sonlandırdık.
Haydi.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugünü de bu şekilde paylaşmak istedim. Bir günün daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle diyoruz. Evet, bizi takipte kalın, sağlıcakla kalın efendim. Bizi takip eden dünyada ve Türkiye'de herkese selam olsun.